Galatasaray Rotaract, Rotaract Kulübü Toplum Hizmetleri Komitesi Başkanı Hande Kızılöz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hande, e, gerçekten hani bu çalışmayı ben biraz daha detaylı e, anlatacağız. Az sonra izleyicilerimiz de e, neden bahsettiğimizi anlayacaklar ki çok önemli bir sosyal sorumluluk projesi. Ve bu projede Mehmet İnan'la, yönetmen Mehmet İnan'la berabersiniz. E, bu yolda siz de beraber gidiyorsunuz hem Rotaract Kulübü olarak. Toplum Hizmetleri Komitesi Başkanlığı yapıyorsunuz. Önce Rotaract Kulübü'nden başlamak istiyorum. Tam olarak e, görevi, hizmetleri nelerdir? Sonra filmle bağlantısına geçeceğiz. Çünkü çok önemli bir sosyal sorumluluk projesi.
Hı hı.
Bu yüzden ikinize de tekrar çok teşekkür ediyorum. E, buyurun lütfen.
Ee, öncelikle kendi adıma konuşayım. Ee, biz teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için. Ee, daha sonra ben kendimi tanıtayım. Hande Kızılöz, bahsettiğiniz gibi ben aynı zamanda öğrenciyim. Boğaziçi Üniversitesi'nde son sınıfta okuyorum, psikoloji bölümünde. Ee, ve Galatasaray Rotaract Kulübü'nde bu iki bin on bir iki bin on iki dönemi Toplum Hizmetleri Komitesi Başkanıyım. Önce Rotaract nedir, oradan başlayayım.
Evet.
Ee, Rotaract <clears throat> kendinden önce hizmet felsefesi güden uluslararası bir sivil toplum kuruluşudur. Ee, biz Rotaract kulüpleri olarak ne yapıyoruz? Ee, Rotaract kulüpleri olarak topluma hizmet ediyoruz. Öncelikle amacımız bu. Bunu yaparken hem kendimizi geliştiriyoruz hem de farkındalık yaratmış oluyoruz. Ee, ben Galatasaray Rotaract Kulübü'nün bir üyesiyim. Ee, bir buçuk yıldır Rotaract'ım. Ee, bu sene de Toplum Hizmetleri Komitesi Başkanlığı'nı yapıyorum. Toplum Hizmetleri Komitesi olarak biz neler yapıyoruz? Adından da anlayabileceğiniz gibi topluma hizmet amaçlı bir sürü sosyal sorumluluk projesi yürütüyoruz.
Maddi kaygı olmadan.
Kesinlikle e, bu Rotaract'ların zaten genel tanımlarından biridir. Hiçbir maddi e, gelir elde etmeden yaptığımız bir şey. E, hiçbir projede sonunda bize maddi herhangi bir kazanç sağlanmıyor. Tamamen maneviyat amaçlı ve kendimizi geliştirmek adına yürütüyoruz yaptığımız bütün aktiviteleri. E, AIDS projesi de zaten AIDS bilinçlendirme ile ilgili yaptığımız proje de bizim toplumu bilinçlendirmek adına yaptığımız projelerden bir tanesi. Biz bu sayede zaten e, Mehmet Bey'le, Mehmet İnan yönetmenimiz ile tanıştık. E, çektiği filmi internette AIDS ile ilgili araştırma yaparken gördük ve e, internet yoluyla iletişime geçip daha sonra kendilerine mail attık ve daha sonra tanıştık. E, şu anda da filmi filmle ilgili bu bir Aralık AIDS gününe ilgili bir takım ortak projelerimiz var ama onun dışında da e, üniversitede e, lerde de söyleşileri yine beraber elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Bu şekilde.
Evet, gerçekten de e, kolay gelsin <laughs> diyorum ben.
Teşekkür ediyorum. Kırtasiye yardımı yapıyoruz. Ee, bunun dışında Engelliler Kariyer Günü düzenliyoruz. Bu bizim kulübümüzün düzenlediği bir, e, Galatasaray Rotaract Kulübü'nün düzenlediği bir projedir. İki yıldır yaptık. Bu sene üçüncüsünü alıyoruz. Hatta biz bu projeyle e, Rotaractlar arasındaki dünya birinciliği ödülünü aldık. E, engellilerle insan kaynakları firmaları, istihdam etmek isteyen insan kaynakları firmalarını birleştiriyoruz. Onları o gün bir ortamda buluşturuyoruz ve işe alım sürecinde yardımcı olmaya çalışıyoruz bu açıdan.
Harika.
Bunların dışında e, anne çocuk sağlığı ile ilgili bazı projeler yapıyoruz. Şu anda bir kitapçık hazırlama aşamasındayız. E, bunun dışında bazı sivil toplum kuruluşları ile beraber projelere destek vermeye çalışıyoruz. Satrançla ilgili yapmayı düşündüğümüz projeler var. E, lösemili çocuklara destek amaçlı yapmayı düşündüğümüz, yine e, Aralık ayında gerçekleştirmeyi düşündüğümüz projeler var.
E, ne kadar güzel yani o, o kadar faal ki hani burada anlatırken böyle ben hepsini şaşırıyorum. E, lösemi dediniz, e, satranç dediniz.
Evet.
Harika yani engelliler ki çok önemli.
Evet.
Gerçekten e, Rotaract Kulübü olarak başta sana ve e, bütün kulübe çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Harika, e, harika şeyler duyuyoruz.